Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Anadolu Tersanesi'nin geliştirip dizayn ettiği gemiler birçok ülke tarafından talep görmekte. Bu bağlamda Anadolu Tersanesi tarafından yapılan açıklamaya göre tersane, adı açıklanmayan bir Afrika ülkesi ile iki adet çıkarma gemisi tedariki için kontrat imzaladı. Gemilerin iki sene içinde teslim edileceği ifade edildi. Gelişmeyi resmi sosyal medya hesapları üzerinden duyuran Anadolu Tersanesi, Anadolu Tersanesi'nin geliştirip dizayn ettiği gemiler birçok ülke tarafından talep görüyor. Tersane bu defa bir Afrika ülkesi ile iki adet çıkarma gemisi kontratı daha imzaladı. Gemiler iki sene içinde teslim edilecek ifadelerini kullandı. Katar donanmasının çıkarma gemisi envanterini güçlendirmek amacıyla Anadolu Tersanesi'ne verdiği siparişler başarı ile Katar donanmasına teslim edildi. Teslimatlar, yirmi kişilik bir heyet nezaretinde yapılan tören ile Temmuz ayının başında gerçekleştirilmişti. Sipariş kapsamında bir adet süratli amfibi gemi, iki adet mekanize çıkarma gemisi ve bir adet araç ve personel çıkarma gemisi olmak üzere, toplamda dört adet çıkarma gemisi Anadolu Tersanesi'nin Tuzla'da bulunan yerleşkesinde yapılan törenle aynı anda Katar donanmasına teslim edildi. yirmi iki aylık süre içinde inşa edilen gemiler, altı haftalık personel eğitiminin ardından Katar'a doğru seyre çıkacak. Daha önce de Katar, Anadolu Tersanesi'nden iki adet açık deniz karakol gemisi sipariş etmişti. Söz konusu sipariş kapsamında sırasıyla Al-Doha ve Al-Şemal gemileri otuz altı ayda inşa edilerek başarılı bir şekilde Katar donanmasına teslim edilmişti.